Selam, ben ismini vermek istemeyen internet kullanıcısı. Bu da YouTube. Hadi işin derinine inelim.
Yeter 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 bana. Sen insan mı ya? İnsan değil misin sen ya?
Doritos! Aa, yeşil paket! Bu yemek terörü olayı yedi sekiz yıl önce falan çıkmıştı herhalde ve hala her gün yeni bir terör üretmeyi başarıyorlar. Abicim külah tatlı bir şey değil mi? Bunlar ekşilerine ne oldu ya? Bu kırmızılık nedir? Koyayım. Tutkal gibi bir şeydi. Bordo rengiydi eski nar ekşileri. Şimdi bir tane alalım dedik litreliklerden. Hem çiğ köfteye sıkmalık hem de salataya sıkarız diye. İçindeki bir şey pahalı geldi de çıkarttınız mı, ne yaptınız? Adam gibi yapın şu yemekleri. Bu nar ekşilerine ne olmuş diye araştırdım. İçinde gerçek nar olmayan nar ekşileri ve içinde limon olmayan sahte limon suları yasaklanmış. Aynı şekilde katkı maddeleri de yasaklanmış. O yüzden rengi ve kıvamı değişmiş. Devam edelim. Dubai zımbırtaları yok oldu galiba artık. Zaten toksinli Antep fıstığıyla yapıyorlardı. Zehir saçıyor yani bildiğin. Bu toksin muhabbetinin kaynağı anladığım kadarıyla kullandıkları ilaçlar. Tarım yapmak pahalılaştıkça ucuz ve kötü ilaç kullanıyorlar. Ve kullandıkları ilaçların kalıntısı ürünün üstünde kalıyor böyle. O yüzden başka ülkelere gönderdiğimiz ürünler geri çevriliyor ve bize ucuza satılmaya çalışılıyor. Yemekler hakkında söylemek istediğim bir şeyler var. Yemek terörü tamam komik falan ama gittikçe Hindistan dönüyor iş. Doğru düzgün yemek yenebilecek yer kalmadı. Hatay soslu tavuk döner diye bir bok çıkarttılar. Ve bunu yapmalarının tek sebebi boklu tavuklarını baharatla gizlemeye çalışmak. Bir de bu tavukları seyreltilmiş çamaşır suyuna falan batırıyorlar. Böyle vakalar da var, bilenleriniz vardır. Marketteki her şey gittikçe daha kalitesiz bir hal alıyor. Dışarıda yemek yemeyip evde yapsan bile yine zehirleniyorsun. Zehirlenmeyeceğin ürünlerde normalin on katı fiyatı olduğu için o iş baştan yalan zaten. Bu durum insanların ömür beklentisini kısaltıyor. Herkes kaçak sigara falan kullanmaya başladı. Evde kendi alkolünü yapan tipler çıktı. Su içmek bile bir sorun halinde. Çeşme suyu zaten imkansız. Belediye niye insanlara çeşme suyu sağlasın ki? Bunda bir rant yoksa değil mi? Sosyal devlet cart çurt. Her neyse, ayak tırnağınızla et kesmeyin. Türk gibi davranın, Hintli gibi davranmayın. Videoyu editleyene kadar yeni bir rezillik daha keşfettim. İsimli marka zaten kötü çiğ köfte yapıyor ama bir de böyle rezalet bir şey çıkmış. Bildiğin ekmek arası çiğ köfte. Doğuda böyle ekmek arası çiğ köfte yeme olayının olduğunu biliyorum. Bunu burger çiğ köfte diye batılılara saplamaya çalışmak en basit tabiriyle köylü kurnazlığıdır. Bütün ilahi varlıklar toplanın şu beyaz yakalıya akıl fikir verin, amin. İzlediğiniz için teşekkürler. F out.